Herkese merhaba. Bugün e, WhatsApp bir durum e, resmi paylaştı arkadaşlar. Daha doğrusu dört tane dört tane resim arda arda. Bunu durum yapmış. Ben de ilk defa WhatsApp'ta gördüm. E, bu gizlilik e, sözleşmesinden sonra bu şekilde yapmış. Şöyle diyor arkadaşlar, size de gelmiştir büyük ihtimalle. Gizliliğinizi korumaya kararlıyız. Daha fazla bilgi için dokunun demiş. Bakalım. Kişisel sohbetleriniz uçtan uca şifreli oldukları için WhatsApp bunları okuyamaz ve dinleyemez demiş arkadaşlar. Diğerine bakalım. WhatsApp paylaştığınız konumu göremez. Diğerine bakalım. WhatsApp kişilerinizi Facebook ile paylaşmaz. Ee, ben dün bir e, haber okumuştum. Bu sekiz Şubat olan kadar olan sözleşmeyi sözleşmeyi WhatsApp e, Mayıs ayına kadar uzattı arkadaşlar. Ee, büyük ihtimalle geri adım atacak. Mayıs'a kadar da ben e, değerlendirip e, başka bir e, yöntem bulacağını düşünüyorum WhatsApp'ın. E, Mayıs ayına kadar bekleyip göreceğiz e, WhatsApp'la ilgili gelişmeleri.